Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber M X C Türkiye'nin Türk kullanıcılarına özel düzenlediği bir etkinlikten bahsedeceğim. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Bu etkinlik sayesinde yeni kayıt olan her kullanıcı yirmi dolar değerinde vadeli işlem bonusu ve beş M X token kazanabiliyor olacak. Şu an M X token'ın grafiğine de bakacak olursak e, ortalama üç dolar diyebiliriz bir M X token için. Yani beş M X token aldığınızda toplamda on beş dolarda çekilebilir ödül buradan kazanıyor olacaksınız. Gelin yavaş yavaş detaylarına kaç-, geçelim. Öncelikle ilk etkinliğimiz, e, M X C'ye ilk defa kayıt olan ve kimliğini doğrulayan her kullanıcı yirmi dolar değerinde vadeli işlem bonusu kazanacak. Bunun için açıklamalarda bıraktığım kayıt linki üzerinden direkt kaydınızı oluşturabilirsiniz. Zaten linki tıkladığınızda sizleri böyle bir sayfa karşılayacak. Buraya e-postanızı veya mobil tarafından telefon numaranızı girip sonraki deyip şifrenizi belirleyip, e, klasik kayıt olma aşamalarını tamamlayarak siz de kaydınızı yapabilirsiniz. Kaydınızı yaptıktan sonrasında, e, şu profilim kısmından, e, kimlik doğrulama kısmına girip oradan kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekiyor. Ondan sonrasında, e, zaten yirmi dolarlık vadeli işlem bonusunu kazanmış oluyorsunuz ve bu vadeli işlem bonusuyla beraber elde edeceğiniz bütün, e, kazançlar tamamen çekilebilir olacak. Bu birinci etkinliğimiz. İkinci etkinliğimiz ise bir davet etkinliği gibi düşünebilirsiniz. Zaten halihazırda açıklamada bıraktığım link üzerinden kayıt olduğunuz için direkt bir referansla beraber aslında kayıt olmuş oluyorsunuz. Bunun yanı sıra tabii ki de bir komisyon indirimi de kazanıyorsunuz. Ve bu ikinci etkinlikten de beş M X token kazanabiliyorsunuz. Peki nasıl? Bunun için de vadeli işlemlerde on beş bin dolarlık bir hacim yapmanız lazım. Zor mu? Değil. elli dolarla yüz dolarla yapılabilecek oldukça basit bir, e, hacim, e, düşük tutmuşlar. Bu bizim için harika. beş M X token kazanıyor olacaksınız. Dediğim gibi şuradan da görebileceğiniz üzere bir M X token şu anda üç dolar ve beş M X token bizler için on beş dolar anlamına geliyor ve bu tamamen çekilebilir olacak. E, genel olarak bu etkinlik bu kadar diyebilirim. E, etkinliğin ödülleri etkinlik bittikten yedi iş günü sonrasında dağıtılacak. Şurada da yazdığı üzere ve sadece vadeli işlemler etkinliği. Yani, e, burada işte kayıt olduğunuz, kimliğinizi doğruladınız. Tamam, yirmi dolarlık ödülünüzü, e, yirmi dolarlık bonusunuzu aldınız. İkinci etkinlik için, M X token için olan etkinlik için eğer spotta hacim yaparsanız geçersiz sayılıyor. Sadece vadeli işlemlerde, e, hacim yapmanız gerekiyor. Hem burada hem de burada, e, özellikle belirtmişler. Genel olarak bu etkinlik bu kadar diyebilirim aslında. E, aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Etkinlik iki gün sonrasında bitiyor olacak. E, on Mart gece saat on ikide bitiyor olacak. Yani on Mart, on bir Mart'a geçtiğimizde bitiyor olacak. Tam iki günümüz var diyebilirim yaklaşık olarak.
E, bu yüzden sizin de henüz M X C'de herhangi bir hesabınız yoksa siz de kaydınız olup en kötü yirmi dolarlık vadeli işlem bonusunu alıp e, onu kullanmanızı tavsiye ederim. Zaten bunun için herhangi bir yatırım vesaire yapmanıza veya işlem hacmi yapmanıza gerek yok. Sadece kayıt olup kimliğinizi doğrulamanız gerekiyor. Ondan sonrasında dilerseniz de, e, on beş bin dolarlık vadeli işlem hacmi yapıp, e, ekstra on beş dolar daha kazanabilirsiniz. Daha doğrusu on beş dolar değerinde M X token kazanabilirsiniz. Sonuçta token'ın fiyatının ne, ne olacağını o zamanlar bilemeyiz. E, genel olarak bu videoluk bu kadar dediğim gibi. Aklınıza takılan bir şey olursa sormaktan hiç çekinmeyin. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.